Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeniden sizlerleyim. Umarım iyisinizdir. Söz vermiş olduğum gibi artık böyle daha sık videolar çekmeye çalışıyorum sizler için. Umarım memnun kalıyorsunuzdur. Bu şekilde de devam etmeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi bugünkü videom nasıl bir video olacak? Biraz farklı bir video olacak arkadaşlar bugün. Ee, nasıl bir video olacak? Aklınızdaki kişinin ismi ve soy ismiyle alakalı bir video olacak. Yine konumuz aklımdaki kişi bana karşı ne hissediyor? Aramızda ne tür enerjiler var, ne gibi gelişmeler olacak? Konumuz bu aslında. Aklınızdaki kişiye sizi soracağım. Sizle alakalı düşüncelerini, duygularını soracağım. Fakat önemli olan burada e, ismine odaklanmanız. Onun ismine odaklanmanızı istiyorum. Ve soy ismine. Tabii soy ismini bilmiyorsanız sadece ismine de odaklanabilirsiniz. E, bu kişinin isminde hangi harfler var diye ben burada harf kartlarımı biliyorsunuz ara sıra kullanıyorum sizler için. Harf kartlarımı çıkardım. Şöyle hepsini ters döndüreyim. Karıştıracağım zaten. Bakmadan beş tane kart seçeceğim. Bakalım enerjimiz tutacak mı sizlerle? E, bu kez böyle enerji belirli bir e, hedefe doğru yönelsin istedim. Yani enerji bölünmesi olmasın istedim. Belirli kişiyle alakalı veya belirli bir durumla alakalı bir e, video olsun istedim. Şimdi e, bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye yoğunlaşın. Bu kişinin ismini düşünün veya ismini soy ismini kafanızdan geçirin. Ben de o sırada sizler için yoğunlaşarak beş kart seçeceğim. Bu kişinin isminde D harfi varmış. M, F, N, Ö. Aklınızdaki kişinin isminde D, M, F, N ve Ö harflerinden biri veya birkaçı varsa enerjimiz tutmuş demektir. Açacağım kartlarda, yorumumda da sizi yansıttığını düşünürseniz dikkate alabilirsiniz. Öncelikle şu kartlarımı alacağım. Bakalım bu kişiyle neler olacak yakın gelecekte, sizle alakalı neler düşünüyor diye kartlarıma soracağım. Şöyle yapacağım. Başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişi öncelikle sizle alakalı ne düşünüyor, ne hissediyor? İyice karıştırayım. Hemen başlıyorum. Şurada dursunlar bunlar da. İletişime geçmeyi düşünüyor arkadaşlar. Üzgün.
Ne çıkarsa onu yorumlayacağım demiştim. Çıkan enerjiyi söylüyorum. Şimdi öncelikle çıkan enerjide bu kişiyle büyük ihtimalle bir bitiş yaşadınız. Ex partner olabilir. Çünkü böyle bir enerji çıktı. Burada ölüm kartı çıktı ve e, kılıç dokuzlusu çıktı. Biten bir durum olmuş aranızda. İletişiminiz bitmiş şu anda. E, ex partner olabilir. İletişiminizin bittiği e, belki platonik aşkınız olabilir. Belki e, hani belki bir flört dönemi vardı. Konuşuyordunuz. O bitti. Ama bir şeyler bitmiş bu kişiyle. Yollarınız ayrılmış şu anda. Böyle bir enerji çıktı açıkçası. Bu kişinin erkek veya kız olması fark etmez. Ee, üzüntü yaşadığını söyleyebilirim sizle alakalı. Yani bu bitişten dolayı hiç de mutlu değil. İletişime geçmeyi düşünüyor. Çok yakın bir zamanda da zaten iletişime geçecek. Burada Knight of Wands çıktı. Değnek şövalyesi, yani ateş grubundan bir erkek olabilir bu insan. Ee, Aslan Koç Yay burcundan bir insan olabilir. Burada kadının kadın simgesinin çıktığına bakmayın. Burada değnek şövalyesinden bahseder. Şimdi bu kişi sizle alakalı iletişime geçmek istiyor. sekiz vade içerisinde de bakın sekiz saat, sekiz gün, sekiz hafta olabilir. Çok yakın bir enerji çıktı burada. İçinde sizinle bir iletişime geçecek, bir mesajlaşma, bir adım olabilir ondan yana. Çünkü şu anda mutsuz hissediyor. Bittiğinden dolayı size bunu şu anda göstermiyor olsa da bir gitgeller yaşıyor kafasında ama bir yandan da mutsuz, üzgün diyebilirim. Sizle alakalı bir duası da var. Şu anda biraz beklemeyi seçiyor olsa da size bir adımı kesinlikle olacak, merak etmeyin. Hem de çok yakın bir zamanda olacak. Çünkü size olan tutkusu bitmemiş. Bir şeylerin böyle güç olduğunu düşünüyor olabilir sizle alakalı. Burada bu kartın anlamı Eight of Swords, yani kılıç sekizlisi anlamına geliyor. Burada gece uykusuzlukları yaşıyor olabilir. Sizinle ilgili umutsuzlukları olabilir. Burada da bakın ağlayan bir insan. Bunun kadın veya erkek simgesi olması hiç önemli değil. Kafanızı karıştırmasın sakın. Sizinle alakalı gerçekten hayalleri var. Bir yandan da üzüldüğü bir durum var. Karamsarlıkları var ama diyor ki ne olursa olsun şu anda üzülüyorum, ağlıyorum, acı çekiyorum, ne yapacağımı bilmiyorum ama ben bu kişiye yeniden adım atacağım, yeniden mesaj atacağım. Tabiri caizse ona yeniden yürüyeceğim, ona yeniden başlamak için yeniden bu iletişim başlasın diye her şeyi yapacağım diyor. Böyle bir durum çıktı. Bu kişiyle geçmişte sanırım gitgelleriniz varmış. Sürekli aynı şeyleri yaşıyormuşsunuz. Bu, bu bundan bahseder burada.
Para ikilisi çıkmış. Ama bu durumdan dolayı gerçekten çok mutsuz diyebilirim. Gerçekten mutsuz bir enerji çıktı. Ben de üzüldüm. Böyle kendi kapana kısılmış, hareket edemiyor gibi hissediyor. Bir yandan da e, duyguları hala var. Bakalım. Peki. Bu kişiye soralım. E, şu kart kendini attı. Eyleme geçecek misin diyecektim. Şu da açıldı aslında. İki tane daha kart seçeyim. Kartlar kendisi açıldı. Aklınızdaki kişiye soruyorum. Ne yapacaksın? Adım atacak mısın? Şu andaki planların ne? Şu anda nasıl bir durumdasın diye. Bir de enerji kartlarımı sorayım. Bakalım. Evet. Arkadaşlar sizle alakalı gerçekten yoğun duyguları var ve eyleme geçecek. Şu anda kendisini yalnız hissediyor ve zaten yalnız, hayatında bir insan yok. Size karşı büyük bir çekim hissediyor. E, ilgisi de var aslında. E, şu anda adım atmıyor olsa da şu anda bu kişinin hayatında bir insan olmadığını söyleyebilirim. Bir an önce size gelmeyi düşünüyor, size e, adım atmayı düşünüyor. Çok hızlı bir hareket enerjisi çıktı burada. Eylem kartı eyleme geçeceği çıktı. Bakın burada da sekiz vade çıktı. sekiz gün sekiz saat içerisinde, dediğim gibi en fazla sekiz hafta içerisinde size bir adım atacak. Peki, güzel olsun inşallah. Bir başlangıç yaşayabilirsiniz bu kişiyle di- diyorum. Çünkü gerçekten unutamamış. Peki, tarot kartlarımdan bu kişinin duygu veya düşüncelerini alalım. Yani bu kişiyle alakalı bir adım atacak mı ya da bu kişiyle alakalı bir mesaj alalım. Düşünce ikilisi. Meleklerin ileri doğru hareket etmediğini fark ettiler. Değerlendirdiğin pek çok seçenek var ancak aralarında seçim yapamadığın görülüyor. Hangi yönde ilerleyeceğin konusunda meleklerinden işaret iste veya iç sesini dinle. En derinde ne yapman gerektiğini biliyorsun. Bir tane daha seçeceğim. Düşünce onlusu. Seni zorlayan bir durum sona ulaştı ve artık rahat bir nefes alabilirsin. Arkada bıraktığın zorlu, zor zamanlardan sonra, zorluk zamanlarından sonra şimdi artık ilerleyebilirsin. Bu noktada her şeyi tümüyle serbest bırakmak önemlidir. Hayatındaki bir kişi bağımlılıklarından veya bir kişiyle olan yoğun bağ sorunlarından şimdi nihayet özgürleşebilir. Bu iki kartın birbirini tutup tutmayacağını merak ettim aslında. İki tane kart seçmiş oldum sizler için. Düşünce ikisi, düşünce onlusu. Size mesajı kesinlikle şu anda sizi zorlayan durum sona erecek. Siz de bu kişiyle alakalı büyük ihtimalle acı çekiyordunuz ya da bir türlü ismi konmamış bir durum yaşıyordunuz. Bu durum sona erecek, merak etmeyin. Biraz enerjinizi sıkmayın, serbest bırakın. Karşı taraf da sizle alakalı gerçekten güzel duygular hissediyor, sıkıntı yaşıyor. Sürekli aynı şeyleri yaşamışsınız. Belki size bir geldi bir gitti.
Bir adım attı, bir geri çekildi ama bu durum sona erecek, merak etmeyin. Siz de bu konudan dolayı çok hareketsiz kalmışsınız. Ne yapacağınızı bilemez durumdasınız. Siz de büyük ihtimalle bu kişiyle sıkıntılarınızdan dolayı ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Aynı şuradaki durum gibi aslında eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Siz de e, bu durumu aşacağınız çıktı. Aynı zamanda da şu anda kafanız karışık olabilir. Size böyle bir mesaj verdi. Bir başka bir erkekle alakalı e, veya bir kadınla alakalı böyle e, seçim yapmakta zorlandığınız bir dönem olabilir. Yani bu ex partner büyük ihtimalle ya da eskiden bağlantı kurduğunuz, flört ettiğiniz bir insan. Bu insanın gelip gelmeyeceğini düşünüyorsunuz ya da doğru insan olup olmadığını düşünüyorsunuz. Bir insanı seçmek zorunda hissediyorsunuz ama karar veremiyorsunuz. Böyle bir durumda olabilirsiniz diyor. Ama sizi zorlayan durumlar ortadan kalkacak. Eğer siz iç sesinizi dinlerseniz doğru yolu bulacaksınız. Bu kişi zaten yeniden eyleme geçecek ve size karşı bir yalanı dolanı yok. Gerçekten sizinle yeniden olmak istiyor arkadaşlar. Böyle enerjiler çıktı. Umarım umduklarınızı yaşarsınız. Bir sonraki videoda yeniden görüşene dek kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum.